İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Selamlar sevgiler, indirim fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'in 7 Eylül'e kadar geçerli olan gıda indirimlerini beraber inceleyeceğiz. Gıda ve temizlik indirimlerini. Lütfen videolarıma bir yorum, emoji de olsa yorum bırakmayı, videomu beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Hemen kataloğa geçelim. Efendim patatesin kilosu 10.90. Emin markasının 400 gramlık dana ve kuzu İnegöl köftesi 189 lira. Santa Maria armut 89 lira 1 kilosu. Tazem pirinç bütün poşet 79.90. %3,1 yağlı süt 200 ml 9.50. Cordella markasının 500 gramlık makarna boncuk 12.50. Bloom'un kağıt havlu altılı 65 lira. Mantarın 400 gramı 49 lira. Cordella'nın 500 gramlık makarna ince uzun olanı 12.50. Çekirdeksiz üzüm 49 lira kilosu. Derya'nın ikili ton balığı 84 lira. Ülker'in Dubai çikolatası 74.50. Züber'in meyve barı chia ve Hindistan cevizli 22 lira. Tazem pirinç baget 1 kilosu 89 lira. Snickers 17.50. Cordella 500 gram makarna fiyonk 12.50. Pirinç şinitzel Keskinoğlu Banvit, Er Pirinç ve Şen Pirinç markalarının 700 gramlıkları bu hafta 89 lira. Bursa siyah incir 99 lira kilosu. Bilmez'in 700 gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri 211 lira. Emin'in 400 gramlık dana ve kuzu ızgara köftesi 189 lira. 400 gramlık pirinç acılı kebap Lezita, Gedik, Banvit ve Keskinoğlu markalarının bu 59 lira bu hafta. Mutfağın patates 1 kilosu 49.50. Emin 400 gramlık kıyma dana %20 yağlı 199 lira. Emin 400 gramlık köfte dana kurusu 189 lira 1 kilosu. Sarımsağın 1 kilosu 179 lira. Dana jambon 50 gramlıkları Aytaç, Danet, Polonez ve Namet markalarının bu hafta 27.50. 40 ağaç kavunun 1 kilosu 11.75. Dost'un 200 ml kakaolu sütü 10.50. Cordella'nın 500 gramlık spagetti makarnası 12.50. Ülker bisküvi Petit Beurre üçlü paketleri 49 lira. Yurdumun 830 gramlık domates salçası 49.50. Ülker Coco Star 8 lira. Bloom tuvalet kağıdı 16'lı 87 lira. Dost 3 kilogramlık yarım yağlı yoğurt 103.50. Halley 67.50. Yoğun kıvamlı çamaşır suyu Gürdal markasının 45 lira. Cordella tel şehriye 500 gram 12.50. Züber granola bar kırmızı meyveli 14.50. Efendim bunun bir tanesi 90 kalori. Yani kalorisi en düşük bar. Üzüm, siyah üzüm 1 kilosu 79 lira. Aknas 1 kilogramlık tam yağlı toz peyniri 259 lira. Limon 1 kilosu 79 lira. Soğanın 1 kilosu 9.75. Emin'in 60 gramlık dilimli dana salamı sade ve fıstıklısı var efendim 22.50. Saba'nın pilavlık burgulu 1 kilosu 24.75. Dana mangal sucuk 350 gramı 249 lira.
Emin'in 400 gramlık kuşbaşı et danası 209 lira. Simbat'ın 200 gramlık tuzlu yer fıstığı 29,50. Birincinin 250 gramlık hazır mıhlama kuymağı 69,50. Efendim KitKat Chucky dörtlü paketi 59 lira. Züber meyve bar kakaolu ve portakal 22 lira. Siyah zeytin İnci markasının 500 gramı 99 lira. %3,1 yağlı süt Dost markasının 1 litresi 33 lira. Simbat Ekonomik 400 gramlık kırık ceviz içi 159,50. Pervin'in 1 kiloluk tereyağı 346 lira. Dost'un yağsız %0,1 yani yağsız süt 1 litresi 22 lira. Cordella arpa şehriye 500 gram 12,50. Dost'un 1 kilogramlık tam yağlı süzme beyaz peyniri 139,50. Sabah'ın kırmızı mercimeği 1 kilosu 40 lira. Cordella'nın burgu makarnası 500 gramı 12,50. Dankek magma 13 lira. Kabuklu ceviz kilosu 194,50. Dörtlü gurme susamlı hamburger ekmeği 56,25. Dana kavurma 250 gram Torku Aytaç 5'ler Danet markalarının bu hafta 199 lira 250 gramlıkları. Bilmezler'in 500 gramlık tam yağlı taze kaşar peyniri 157,50. Dana kangal sucuk Aytaç, Namet, Danet ve İkbal markalarının 200 gramlıkları bu hafta 110 lira. Domatesin kilosu 29 lira. Emin'in 400 gramlık köfte dana kuzu satırı 189 lira. Efendim BİM markasının 7 Eylül'e kadar devam edecek gıda ve temizlik ürünleri indirimi böyleydi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.